Değerli dostlarım, ESETAĞAOĞLU Murat Yılmaz olarak bundan sonraki süreçte işletmelerimizde yapacağımız çalışmalarımızla ilgili video paylaşımlarımızı YouTube kanalımızdan paylaşacağız. Sizler de bizi YouTube kanalımızdan takip ederseniz çok memnun oluruz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlarım, ESETAĞAOĞLU dinlenme tesislerini iki bin on beş yılında kardeşim Kadir Yılmaz'la beraber kurduk. on beş yıldır aralıksız devam etmekteyiz. on beş yıllık süre zarfında ESETAĞAOĞLU dinlenme tesislerine bağlı olarak birkaç tane daha kuruluşumuzu faaliyete geçirdik. Bunlardan bir tanesi Varyant Restoran, bir diğeri ESETAĞAOĞLU Tabildot yemek firmamız, bir diğeri Artvin Çoruh Spor Kulübü A Ş. Artvin Çoruh Spor Kulübü de aynı zamanda bizlere ait bir işletmedir. Değerli dostlarım, şimdi yakın bir zamanda faaliyete geçecek olan Eset e, Ağaoğlu dinleme tesislerinin yönetimine ait olan Nevin Ana nokta com nokta t r'de hizmetinizde olacaktır. İnternet aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla Artvin ve yöresindeki e, ürünlerimizin sunumuyla ve bizim kendi ürettiğimiz ürünlerimizin satışıyla ilgili bir çalışmalarımız olacaktır. E, aynı zamanda da N K M yemek firması olarak da işletmelerimiz devam etmektedir. Değerli dostlarım, bizler e, az önce söylediğim gibi on beş yıldır en güzel şekilde ilimize sunum yapmaya, yenilikler getirmeye gayret ediyoruz. Çabalar sarf ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de çok güzel işler çıkaracağız, güzel şeyler yapacağız ve hep beraber paylaşacağız. Tabii ki eksiklerimiz, hatalarımız, yanlışlarımız vardır. Şimdiden herkesten özür diliyoruz. Biz her zaman daha güzelini sunabilmek için mücadele ediyoruz. Bunun için buradayız. İnşallah bu işimizde, yapmış olduğumuz çalışmalarımızda sizlerin de desteğiyle Artvin'e birçok yenilikleri hep beraber getireceğiz. Güzel şeyler olacak ve yaşadığımız bu sıkıntılı süreçleri en güzel şekilde en az zararla atlatarak ilimize ve toplumumuza faydalı işler yapmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımızdan bizi takip ederseniz çok memnun oluruz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.